Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen 11 şehirde bulunan binlerce bina yerle bir olmuştu. Depremler sonucu büyük yıkıma uğrayan binaların altında binlerce insan mahsur kalmıştı. Binaların enkazında mahsur kalan insanları çıkartmak için dünyanın ve Türkiye'nin farklı şehirlerinden arama kurtarma ekipleri seferber olmuştu. Gönüllü Hatay Arama Kurtarma Ekibi 6 Şubat'ın ilk saatlerinden itibaren sahaya inerek kurtarma çalışmalarına başlamıştı. Hatay'da arama kurtarma ekibinde sahada gönüllü olarak görev yapan Kemal Azlak, insanları yaşama tutundurmak için verdikleri mücadeleyi anlattı. Enkaz altında ölü olarak çıkarttıkları bir genç kızın seccadenin üzerinde can verdiğini dile getiren Azlak, ömrü boyunca unutamayacağı anlar yaşadığını söyledi.
Enkaz içerisinde çok fazla insan kalmıştı. Bunlara ulaşmaya çalıştık. Bizim en büyük acılarımızdan birisi vatandaşlarımızın bilinçsizliği oldu. Hep şehir dışlarından yardım ekiplerimiz geldi, kurtarma ekiplerimiz geldi. O esnada yolların hepsini vatandaşlar kapattıkları için birçok yere ulaşım sağlanamadı. Ama şu anda ne mutlu ki devletimizin birimleri vatandaşlarımızı doğal afetler konusunda bilgilendirmekteler. Orada iki tane kız kardeşimizi çıkarttık. İkisi de vefat etmiş. Birisi belli ki namaza kalkmış kardeşlerden. Seccadenin üzerinde secde ederken depreme yakalanmış. Ama ona rağmen belli ki namazını bırakmamış. Onun cenazesini çıkartırken ben çok üzülmüştüm, çok ağlamıştım açıkçası. Kendime de hakim olamamıştım. Çok gözyaşı dökmüştüm. Unutamadığım anılarım, hayatım boyunca da unutamayacağım anılarım bunlar. İçerisi toz bulut olduğundan ötürü.